Mehmet Yılmaz, T yirmi dört. Siyasi nepotizmin videosu. Son zamanlarda izlediğim en ilginç videolardan biri buydu. Atanamayan öğretmen adayı olduklarını söyleyen iki genç kadın, otomobiline binmek üzere olan Cumhurbaşkanı'na sorunlarını anlatmaya çalışıyorlar. K P S S'de derece yaptıkları anlaşılan iki öğretmen adayı Ankara'da tüm kapıların kendilerine kapandığını söylediklerinde Cumhurbaşkanı sinirleniyor. Yalan konuşuyorsun, benimle partimin kapısı kimseye kapanmaz. Şunu baştan söyleyeyim ki kibirle yüklü bu yanıt hiç hoş olmamış. Haklı da olsalar, haksız da olsalar dertlerine çare olabileceğini düşündükleri bir kişiden böyle bir yanıt almak genç öğretmen adaylarını da derinden yaralamış olmalı. Ancak konumuz bu değil. Konuşmalarından öğreniyoruz, öğretmen adayları sorunlarını Ankara'da A K P'de çözemeyince Cumhurbaşkanı neredeyse adım adım takip etmişler ki dertlerine derman bulabilsinler. K P S S'de derece yapan iki aday var ve sınavda başarılı olmak yetmemiş. Partiden bir yardım eli arıyorlar. Türkiye'de kurumların ne hale geldiğinin, kamuda işe girebilmek için sınav kazanmanın yetmediğinin, mutlaka bir de parti bağlantısı gerektiğinin videosu bu. Normal olarak sınavda derecede yapmış iki öğretmen adayı atamayla ilgili sorunlarını çözmek için Milli Eğitim Bakanlığı'nda olmalılardı. Ancak belli ki sınav kazanmak yetmiyor. Mutlaka bir parti bağlantısı gerekiyor ki sorunları çözülebilsin. Bu amaçla partiye gidip gelmişler ama anlaşılan iş bitirici birisine erişebilmelerine olanak veren bağlantılara sahip değiller. O çaresizlikle kalkıp Cumhurbaşkanı'nın peşine düşmüşler. Sonunda fırsat bulduklarında aldıkları yanıt da bu: yalan söylüyorsunuz. Gördüğünüz gibi Cumhurbaşkanı sorunun çözüm yerinin parti olmadığını söylemiyor. Tam tersine kapının hep açık olduğunu söylüyor ki o açık kapıdan geçmeden kamu kesiminde işe girilemeyeceğini teyit eden bir yanıt bu. En yüksek kamu görevlisi siyasi nepotizmi itiraf ediyor. Kurumların içleri işte böyle boşalıyor. Bişsiz Katarlı yatırımcılar var mı? Bir zamanlar İstanbul borsasına yurt dışındaki kurumlar üzerinden yabancı gibi yatırım yapan Türklere bıyıklı yabancı denirdi. Böyle yatırımcı var mı, böyle tanımlanıyor mu bilemiyorum. Bu eski kavramın aklıma gelmesine neden olan şey C H P Genel Başkan Yardımcısı Deniz Yavuz Yılmaz'ın açıkladığı bir bilgi oldu. Yavuz Yılmaz'ın açıkladığına göre Türkiye Petrolleri'nin offshore kuruluşu olan T P O T C isimli şirket sondaj gemileri için lojistik destek amacıyla kullanmak üzere Katar ortaklı bir firmadan aylık bir milyon yüz on altı bin dolara helikopter kiralamış. Yavuz Yılmaz bu iddiasını kanıtlayan bir faturayı da açıklamıştı.
T P A O daha sonra yaptığı açıklamada kiralama bedelinin bu kadar olmadığını, günlük kira bedelinin sekiz bin altı yüz altmış yedi Amerikan doları tutarında olduğunu bildirdi. Ancak bu bilgiyi doğrulayacak herhangi bir fatura, sözleşme gibi bir belge açıklamadı. Benim ilgimi çeken konu helikopterlerin kiralandığı şirketin Katarlı olması. A K P döneminde kamu kesiminden herhangi bir ihale alabilmek için bir numaralı ön koşul şirketin iktidar partisine yakın birileriyle ilişkisinin olması. Böyle bir ilişkisi olmayan kimse herhangi bir kamu ihalesini almayı başaramıyor. Bizden olan kazanıyor, olmayan kazanamıyor denklemi bu kadar basit. Onun için Katar ortaklı bir şirketin ihaleyi kazanması ilginç. Türkiye'de de bu tür kiralamaları yapabilecek şirketler var diye biliyoruz. Kaldı ki böyle bir Türk şirketi olmasa da kurup ihaleyi alabilmek çocuk oyuncağı sayılır. Yeter ki A K P'li olsun. Katarlı ortak denince aklıma yazının başında sözünü ettiğim bıyıklı yabancı kavramı geldi. Katarlı erkeklerin giydiği entariye, uzun giysiye bişt deniliyor. Bu Katarlı ortak da acaba bişsiz Arap mıdır diye. Biliyorsunuz Ankara ile Katar arasında oldukça yoğun hava trafiği var. Acaba parasını Katar'da değerlendirmek isteyen bazı Türkler Katar'da aradıkları kârı bulamayınca Türkiye'deki ihalelere mi saldırdılar diye merak ettim. Tekrarlayayım, bu sadece merak, bir bilgiye dayanmıyor.